Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün farklı bir video ile sizlerle birlikteyim. Bu bir bilgilendirme videosu olacak. Özellikle online olsun, normal alışveriş olsun sürekli hepimiz yapıyoruz. Bu alışverişlerde indirimli olarak kullanabileceğimiz, yani indirim yaptırabileceğimiz bir uygulama, bir site mi var diyeyim, ne diyeyim, öyle bir şey. Onu göstereceğim. Uygulamanın adı Oliz arkadaşlar. Telefonunuza Oliz uygulamasını indirdiğinizde sizden üyelik almanızı isteyecek. Üyeliği aldıktan sonra buraya giriş yapacaksınız. Giriş yaptıktan sonra, üyelik tamamen ücretsiz bu arada. Giriş yaptıktan sonra böyle bakabilirsiniz hani nelerde indirim var diye. Birçok markada, büyük markada indirimi var. Plus'ta olunca daha mı avantajlıymış? Oliz Plus'ta. Bu nasılmış? Neyse, buna sonra bakarım. Hatta birazdan bakarız. Şöyle markalar bakın burada yazıyor. Böyle yavaş yavaş kaydırarak sizlere gösterebilirim. Bu arada telefonumu e, bilgisayara bağladım. Böyle bir uygulama da var. Bir ara bunun için de video çekerim. Böyle telefonunuzu bilgisayardan da yönetebilirsiniz. Te, e, aynen telefonu nasıl kullanıyorsunuz bilgisayarda da böyle kullanabiliyorsunuz. Mouse'u kullandırtmıyor buradan aslında. Yukarı aşağı yaptırtmıyor fazla. E, şunları tıklattırıyor da. Şöyle tıklattırıyor ama bunları şey yaptırtmıyor. Neyse. Böyle bakın Digiturk'te şey var. Elsiva'da var. Vivense'de var. Ee, Hisar'da varmış. Şöyle büyük firmalar vardı. Evidia'da ben alışveriş yaptım arkadaşlar. Şöyle girdiğinizde burada mesela yüz T L indirim diyor. yedi yüz T L ve üzeri alışverişe. Kampanya katıl çıkıyor burada. Kampanya katıl diyorsunuz. Kodu alıyorsunuz. Kasada ödeme yaparken bu kodu girdiklerinde o arkadaşlar direkt indirim tanımlanıyor arkadaşlar. Onu Evidia'daki arkadaşlar da bilmiyordu. Onlar bile şaşırdılar böyle bir şey olduğuna. Ee, kendim yaptım. Oradan biliyorum yani. Geçen de bir ürün almıştım. Oradan biliyorum. S Sport'ta mesela maç izlemek isteyen için özellikle benim gibi Beşiktaşlılar yarın akşam maçı nasıl izleyeceklerini düşünüyorlar. Çünkü bizim maçı S Sport'a vermişler. Trabzon'un maçı A T V'de. Bu da ayrı bir saçmalık. Neyse. Ee, S Sport yıllık abonelik dokuz yüz doksan lira diyor ama Oliz indirimiyle altı yüz yetmiş liraya düşüyor. Yani elli iki liraya mı ne geliyor? Aylığı elli ikiye mi elli beşe mi ne geliyor? Buradan kampanyaya katıl diyorsunuz. Kodu alıyorsunuz. Web sitesine git diyorsunuz arkadaşlar. Buradan ee, S Sport'ta üyeliğiniz varsa giriş yapıyorsunuz. Sonrasında üyelik bilgileri diyorsunuz.
Yani yeni şey yapacaksanız, paket yapacaksanız, önce eski paketinizde geçerli olmuyor tabii, onda parayı ödemiş oluyorsunuz. Ha, şöyle göstereyim. Mesela burada ben de işte size özel promosyon kodunu girin diyor. Buraya promosyon kodunu girdiğinizde arkadaşlar indirimi otomatikman tanımlıyor. Burada yıllık elli beş yetmiş beş değil seksen üç, seksen iki küsurat yazıyordu. Bu düşüyor mesela elli beş yetmiş beşe indirimi tanımladıktan sonra. Bilginiz olsun. Hani bu şekilde bir kolaylığı var. Ondan sonra diğer kart bilgilerinizi istiyor sizden. O kart bilgilerinizle ödemeyi yaptıktan sonra indirimli fiyat üzerinden almış oluyorsunuz. Ee, şunları kapatalım. Kalsın. Yeni sekme kalsın. Sonra Oliz'e geri dönelim. Ee, geri. Geri. Heh. Başka nelerde varmış? Beko'da var. Arçelik'te var ki bunlar büyük firmalar. Beyaz Eşya, Carrefour'da varmış. Beyaz Eşya, mesela Carrefour'da ne diyor? Carrefour'sa Oliz'de bin T L ve üzeri alışverişte yüz puan hediyeli diyor mesela. Yani bin T L'lik alışveriş yaptıysanız Carrefour'da yüz T L puan hediyeliymiş. Bunu da nasıl yapıyormuşuz? Kampanya kodu al diyoruz işte, dediğim olay bu. Buradan kodu alıp dediğinizde muhtemelen bir kod veriyor. Ve o kodu mobil uygulama üzerinden alışveriş yapıyorsanız orada da kullanabilirsiniz. Onun haricinde mağazadan alışveriş yapıyorsanız kasiyer arkadaşa o kodu söyleyip indirimi tanımlatabiliyorsunuz. Ee, bunun dışında işte Arçelik'te gene zaten Arçelik mağazasına gittiğinizde birçok beyaz eşyada falan üzerinde yazıyor. Oliz'e özel indirim diyor mesela. Onlar o ürünlerde de aynı şekilde indirimli olarak alabiliyorsunuz. Grundig'de geçerli var. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, yani beyaz eşya falan alacak olanlar için bence güzel indirimleri, kampanyaları var. Plus'a bir bakalım. Plus neymiş? Bunu ben de bilmiyorum. Sizinle göreceğim. Nasıl kullanırım diyelim. Kampanya kodunu al. Web sitesine git. Hediye kodu alanını, kampanya alanını, indirim. Yani çok da gerekli bir şey yok. Bunda muhtemelen para isteyecek bizden de. Dur bakayım kaç paraymış. Kart bilgisi istiyor yani. Kaç para olduğunu da üç yüz kırk sekiz lira, hiç gerek yok. Geç. Plus olmadan da gayet güzel indirim yaptırabiliyoruz yani. Yeterli bence. İsteyenler onu da alabilir tabii. Yani Oliz bu şekilde. Mesela bakın üçlü çeyiz paketi diyor kırk beş bin altı yüz yedi lira Arçelik'te, ki Arçelik beyaz eşya da bence en iyi markalardan birisi Türkiye'de. <clears throat> sekiz kilo çamaşır makinesi, üç programlı bulaşık makinesi ve şey demiş. Bunu çamaşır, bu ürünleri değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Oraya mağazaya gittiğinizde mağazadan işte atıyorum biraz daha büyük buzdolabı olsun veya on kiloluk çamaşır makinesi olsun deyip onlarda da gene aynı şekilde Oliz'e özel indirimli olan ürünleri seçip alışverişinizi yapabiliyorsunuz gene indirimli şekilde. Bilginiz olsun ha. Bu fiyat o zaman kırk beş değil de elli olur ama gene indirimli alırsınız yani. <clears throat> Çeyiz paketinin öyle bir avantajı var. Yani bence kullanılması gereken bir uygulama. Evet. <clears throat> Televizyon, ya televizyon konusunda açıkçası ben Samsung ve L G'yi öneriyorum. Çünkü diğer markalarda sorunlar olabiliyor. İşte uygulamaları çalıştırmayabiliyor veya uygulamalara bir süre sonra desteğini çekip o uygulamaya girmenizi engelleyebiliyorlar falan. Bunu yaşadık. Arçelik televizyon vardı. Arçelik'te ilk aldığımızda Netflix aboneliğini, Netflix'e girebiliyorduk. Fakat bir sene, bir buçuk sene sonrasında, e, o televizyondan Netflix'in desteğini çektiğini gördük. Hani bize verilen bilgi bu yöndeydi Arçelik'ten, yetkili servisten. İşte çekmiş. O yüzden Netflix'e artık giremeyecekmişiz. Dedim bu saçmalık yani, böyle bir şey olamaz. Ama Samsung veya L G'de böyle bir şey olduğunu hiç duymadım, görmedim. Yani Arçelik'te bunu yaşadık, bilginiz olsun. Ama beyaz eşya için bence olabilir. Ek garanti indirimleri varmış Oliz'e özel. Bakın Arçelik'te yüzde beş, Arçelik Beko'da. Ee, onarım hizmetleri, cihaz bakımı bilmem ne. Ya birçok ka-, ya şeyde güzel avantajları var. Hmm, yıllık üç yüz kırk sekiz, ay, yıllık, yıllık üç yüz kırk sekiz, aylık yirmi dokuz liraya geliyormuş Oliz. Yani, e, daha fazla avantaj ne sağlıyor tam bilmiyorum. Onu detaylı araştırmak lazım. Ama olabilir. Olmaz diye bir şey yok. Çünkü aylık yirmi dokuz lira nelere para vermiyoruz ki yani düşündüğünüzde. üç ekmek parasına denk geliyor anca işte. Günlük üç ekmek parasına denk geliyor yani. Olabilir. Bu tercih meselesidir. Evet arkadaşlar, bu konuda söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Yani bu ve bunun gibi videoların devamı için lütfen kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Hepinizden like bekliyorum açıkçası. Yorumlarda da sorularınızı veya önerilerinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bunlara da açığız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.